Şimdi onsuz yaşamaya alışmamız lazım oğlum.
Milli Güvenlik Kurulu olağanüstü toplandı. Cumhuriyet Halk Partisi'nde olağanüstü kurultay gerçekleşiyor. Cumhurbaşkanı Sunay, parti genel başkanları, Milli Birlik ve kontenjan gruplarına bir not vererek siyasi tartışma ve çekişmelerin durdurulmasını istedi. Anayasa Mahkemesi raportörleri CHP'nin idamlarla ilgili itirazının reddini istedi. Avukatlar askeri yargıtaya müracaat ettiler. Başbakan Nihat Erim, Sunay'ın notunun ultimatom olmadığını söyledi.
Evet babacığım, bizi merak etme. En azından birlikteyiz ve birbirimize destek oluyoruz. Defne biraz daha iyi.
Işık Çiftçioğlu.
Ben ablasıyım.
Kendisine vermem lazım. Bir mahkeme celbi getirdim.
Tamam babacığım, ben de sizi öpüyorum. Anneme de çok özlediğimizi söyle.
Işıkçım.
Ne oldu?
Sana bir celp gelmiş.
Boşanma davası celbiymiş.
Zaten bekliyorduk değil mi? Ama şimdi değil. Hadi kalk çıkalım evden. Rüyayı okuldan alıp biraz dolaşalım. Sonra da Defne'yi görmeye gideriz. Bu aralar bir arada olmamızda fayda var. Hepimiz için.
Ben akşam gelirim abla. Birazdan dergiye uğramam lazım. Sevim abla ve Necdet abiyle sözleşmiştik.
Tamam canım.
O geçenlerde baktığımız ev güzeldi bence. Küçük olması önemli değil, rahat edebilmek.
Güzeldi ama küçüktü dediğin gibi işte.
Olsun bu akşam.
Yarın imza dosyasını arkadaşlarla beraber kendi ellerimizle vereceğiz meclise.
Sonuna geldik o zaman.
Evet ama tabii bir de sonuç alırsak iyi olacak.
Sen iyi misin?
İşte fena değil. Yaşar boşanma davasını açmış. Neyse canım, biliyordum zaten. Sadece birden elimde tebligatı görünce sarsıldım.
Önce zor gelecek, biliyorum. Ama sonra alışırsın. İnsan nelere alışıyor bir bilsen. Hiç olmazsa onu görebilme ihtimalim var.
Ya muhakkak alışacağım. Bütün bu yaşadıklarımızdan sonra boşanıyorum diye üzülmek saçma geliyor.
O başka, sevdiğinden ayrılmak başka. Şimdi ona en çok ihtiyacın olduğu zaman.
Evliliği böyle hayal etmemiştim. Büyük bir hayal kırıklığı yaşıyorum.
Farkındayım canım. Ama her yanılma bir tecrübedir, unutma.
İnşallah bedeli ağır olmaz.
Merhaba Ahmet abi.
Merhaba. Başımız sağ olsun.
Sağ ol.
Nasılsın Harun?
Nasıl olayım abi? İyi değilim. Bir an koğuşun kapısı açılacak ve Deniz içeri girecek sanıyorum. Defne nasıl?
Suskun. Bu da beni çok endişelendiriyor.
Onun için çok zor olacak abi.
Çok. Yasemin de Işık da çok kötüler. Bu yetmiyormuş gibi Işık'la Yaşar boşanıyorlar. Mahkeme tebligatı bugün gelmiş.
Öyle mi? Bilmiyordum.
Epeydir araları iyi değildi. Özellikle Işık'ın haber peşinde koşmasından sonra.
Yaşar kaldıramadı tabii, değil mi?
Onun evlilikten beklentisi farklı. Işık'la uyuşmadı.
Deniz çok söylemişti. Ben de söylemiştim. Ama o zaman ışığa laf anlatmak deveye hendek atlatmaktan beterdi.
Bilirsin. Bazı şeyleri anlaman için ille de yaşaman gerekir.
Bedeli ağır olsa da.
Işık nasıl? Üzgün mü?
Üzgün. İkisi de üzgün. Ama geçecek.
Sen daha çıkmadın mı?
Efendim?
Hala niye buradasın diyorum.
Çıkıyordum.
Yaşar. Neyin var senin?
Bir şeyim yok. İyiyim.
Boşanma davası değil mi? Aman boş ver. Hayırlı bir iş oldu bu. Işık sana hep ayak bağı olacaktı. Bence kurtuluyorsun, böyle düşün. Hem artık sen kendi hayatına, kendi davana bak. Zaten görürsün. O da fazla gecikmeden kendine bir komünist bulur.
Ne dedin? Onun hakkında böyle saygısızca konuşma cüretini nereden buluyorsun sen? Işık'ı hiç tanımıyorsun. İlişkimiz hakkında en ufak bir fikrin yok. Ayrılıyor olabiliriz. Ama bu onun hayatımdaki en kıymetli insan olduğu gerçeğini değiştirmez. Bir daha onun hakkında konuştuğunu duyarsam bu kadar kolay kurtulamazsın elimden.
Aydınların imza kampanyası tahminlerin üstünde bir katılımla sonuçlandı. Yarın meclise veriyorlar. Herkes elinden geleni yapıyor. Anayasa Mahkemesi'nin idam hükümlerinin iptal kararı bugün yürürlüğe girdi. Ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin idamları tekrar görüşeceği açıklandı. İlk defa olumlu gelişmeler oluyor.
Meclis çoğunluğu başlarında Demirel 3'e 3 tezahüratlarıyla idamları onayladı. Bence onlar çoktan kararlarını verdiler. Bu gelişmeler ancak idamları geciktirmeye yarar.
Biz ölümden korkmuyoruz. Asıl korkması gereken onlar. Verdikleri kararı tarih boyunca sırtlarında taşıyacaklar. Yerlerinde olmak istemezdim.
Boşuna ölmüş olmayacağımız kesin. Biz bir kıvılcım yaktık. Artık geri dönüşü yoktur. Bu dava devam edecek. İşçi ve köylüler arasında dalga dalga yayılacak. Yükselttiğimiz bayrak elden ele geçecektir.
Deniz Gezmiş, Hüseyin İnan ve Yusuf Aslan'ın Anayasa Mahkemesi'nce iptal edilen idam kararları bugün Millet Meclisi Adalet Komisyonu'nda tekrar kabul edildi. Bu arada idamların iptalleriyle ilgili çalışmaların sürmekte olduğu bildirildi. CHP'nin idam kararlarının iptali için Anayasa Mahkemesi'ne tekrar başvurmaması halinde bazı meclis ve senato üyeleri idamların durdurulması ve yeniden Anayasa Mahkemesi'ne başvurulması için imza toplayacaklarını açıkladılar.
Eğer yeterli sayıda üye imza verirse kararların iptali için son bir ihtimal söz konusu olabilecek.
CHP'nin idam kararlarının iptali için bu defa Anayasa Mahkemesi'ne başvurmaması ihtimal dahili olabilir mi?
Maalesef olabilir. O kadar baskı var ki. Yeniden buna cesaret ederler mi bilmiyorum. Hem bu işlerine ne kadar gelir o da ayrı mesele.
Aslında bir şansımız var. Yeterli sayıda milletvekili ve senatörün imzasıyla Anayasa Mahkemesi'ne başvurulabiliyor işte. Bu arada CHP milletvekili Kamil Kırıkoğlu bizden biriymiş gibi CHP'liler ve tabii ki senatörler arasında imza toplamaya başladı. Epey de imza topladı ama tabii yeterli olur mu bilmiyorum.
Sen bugün onları görmeye gidiyorsun değil mi Ahmet?
Birazdan diğer avukatlarla buluşup gideceğiz. Son görüşmede ölüm orucu kararı aldıklarını söylediler. Bu konuyla ilgili görüşmemiz lazım.
Ben de çıkıyorum. Birkaç kişiyle buluşup milletvekili ve senatörlerden imza toplamaya devam edeceğiz bugün.
CHP'nin yeniden itiraz etmeyeceğini düşünüyorsunuz değil mi?
Olabilir. Şu anda hiçbir şey riske atamayız. Biz elimizden geleni yapalım. CHP de itiraz ederse çok iyi olur tabii.
Ahmet Taşdemir, Mustafa Ersoy. Biz kararlıyız. Yarın ölüm orucuna başlıyoruz. Nedenleriyle ilgili olarak cezaevi yönetimine bir bildiri verdik. Halka dönük 1961 Anayasası elbise değiştirir gibi değiştirilmiş. Bununla da yetinilmeyerek halkımıza anayasamızca tanınan hakları tamamen ortadan kaldırmak için yeni anayasa değişikliklerine gidilmiştir. Sıkı yönetim mahkemelerinde MİT ajanlarına mahkemelerin temsilcisi görüntüsü verilmek istenmiş ve anarşist deyimiyle devrimcilerin katline gidilmiş, aynı nedenlerle siyasi cinayetler işlenmiştir.
Bizim bugün hücrelerinde kaldığımız Mamak Askeri Cezaevinde bulunan diğer tutuklu arkadaşlarımızın bir veya birkaçı her gün mahkemeye götürüyoruz denip MİT'in işkence odalarına götürülerek çağ ve insanlık dışı işkenceye tabi tutularak yapılan işkencenin bütün belirtileri üstlerinde olarak geri getirilmektedir.
Bütün bu yasa dışı ve insanlık dışı uygulamaların halkımız ve ilerici aydınlar tarafından bilinmemesi ve duyulmaması için sansür konulmuş, basın ancak sıkı yönetimin izin verdiği haberleri verebilecek duruma getirilmiştir. Bütün bu nedenlerle yarın 18.4.1972 tarihinden itibaren ölüm orucuna başlıyoruz.
Bu davranışımızın kötülükleri sona erdirmeyeceğini biliyoruz. Ancak halkımıza ve onun haklarına cezaevi hücrelerinde sahip çıkıp onu savunacak tek hareketimizin ölüm orucunu sürdürmek olacağını da biliyoruz.
İşte bu kadar.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim. Bundan sonra nüfus kaydı işlemlerini de hallederiz.
Tamam, ne gerekiyorsa yapın lütfen.
Siz hiç merak etmeyin.
İyi günler.
Hadi abla çıkalım mı artık?
Çıkalım canım.
Eşyalarımı almaya gelmiştim. Toparlanmak biraz uzun sürdü.
Acele etme. Yardım etmemi ister misin?
Hallettim.
Hepsi bu valize sığdı mı?
Evet.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.